Merhaba tamir etmeyi sevenler, Tamir Et YouTube kanalına hoş geldiniz. Tamire geçmeden önce ufak bir bilgilendirme yine. Biliyorsunuz ülkemizde de koronavirüs var. Koronavirüs için en önemli şey kendimizi temiz tutmamız ve eşyalarımızı. Ben bununla ilgili bir video çekmiştim. Koronavirüsten cep telefonları nasıl temizlenir? Yukarıda kartın information'a bırakıyorum. İzlerseniz sevinirim. Size ufak bir katkım olmuş olur. Şimdi videomuza geçelim. Bir önceki videom İstanbul Tuzla Bit Pazarı'ndan 300 liraya alınan Huawei Mate 20 Lite videomda bahsettiğim telefonlar bunlar arkadaşlar. Huawei Mate 20 Lite'ın da kartını yukarı bırakıyorum. Tuzla Bit Pazarı'ndan alındı. Arkadaşlar bu telefonları bir operatörün düzenlemiş olduğu eskiyi getir yeniyi götür kampanyasında firmaya kalan telefonlar. Bu telefonları tabi onlar satmıyorlar. Sadece kampanyanın adı bu. Kendilerine kalıyor. Sonra bunları benim gibi ya da ihale usulü satıyorlar isteyen kişilere. Dükkanlarda satılmıyor bunlar. Ben de böyle bir arkadaşım vasıtasıyla bu telefonları satın aldım. Bunlar satın aldığım telefonların bir kısmı. Burada 10 tane telefon var. İçlerinde iPhone'dan Samsung'a, General Mobile'e, LG'ye kadar çeşit çeşit modeller ve markalarda telefonlar var. Burada 10 tane cihaz var. Bu 10 cihazdan bahsedeceğim size. Ve ileride bunların tamirlerini de yapacağız sonraki günlerde. Bugün tanıtmasını yapıyorum sadece. Neyi kaça aldığımı, ne arızası olduğunu. İlk telefonum LG Q6. LG Q6 bu cihaz. Dediğim gibi bu cihazlar eskiyi getir yeniyi götür kampanyasına alınma cihazlar. Üstlerine cihazları satın alırken neyi var neyi yok diye not ettik. Bunun gördüğünüz gibi ön kamerası yok, ekranı kırık. Bir şarja takalım, nedir ne değildir bir görelim. Şarj olup olmadığına bir bakalım. Evet, ışık geldi gitti gördünüz.
Ekrana ışık geldi. Demek sadece ekranı kırık olabilir bu telefonun. Test edilmesi gerekiyor bir ekranla. Bu cihaza 40 lira ücret ödemişiz. Eğer ekran ya da kamera takınca düzelmezse diğer malzemeleri kullanırım düşüncesiyle satın aldım. Bir tane iPhone 5s var. Durum hakkında herhangi bir bilgim yok bunun. Buna bakmam gerekiyor. Ekrandan olduğu şüpheleniyor ama ekrandan da olmayabilir. Bunu detaylı test etmemiz gerekiyor. Bunu da 50 lira saydık. Dediğim gibi çalışmasa bile içindeki malzemeleri kullanabiliriz. Kasasını kullanabiliriz. Kameraları var. Şarj bordu. İçine de bir bakalım iPhone 5s'in. Home tuşu kopmuş bu telefonun. Home tuşu masrafı var. Bataryası üstünde fakat durumunu bilmiyorum. En azından kullanabileceğimiz birkaç tane malzemesi var arkadaşlar. Bunu da bir şarj alacak mı bakalım. iPhone 5s. Herhangi bir görüntü yok. Bir hayat belirtisi yok bu telefonda. iPhone 6 bakın yamuk, sim yuvası yok. Bu cihaza da bakacağız. Nesi var nesi yok. Ekranı kırık gibi görünüyor. Kasası yamuk. Ekran kasaya çok kötü sıkışmış durumda. Açılmıyor. Neyse onu da yarın detaylı olarak bakacağız. Bunu da 50 lira saydık. Cam kırık olduğu için anakart kırık olabilir diye düşündüm. Anakart kırılsa da yapacak bir şey yok. Başka ekipmanlarını kullanırız. Bu J3 Pro bakın şarj ettim bunu. Bu çalışıyor. Bunun ekranı kırık. Bir ekran masrafı var. Sesi duyuyorsunuz. Sesi de çalışıyor. Diğerlerine masraf olarak bir fiyat söyleyemedim ama bunun sadece ekranla kurtarılabilecek gibi görünüyor. Ekran fiyatına bir bakalım ne kadarmış. J3 Pro'nun ekran maliyeti 200 lira civarıymış bize geliş fiyatı. Bu cihaza 75 lira verdim. 200 lirada ekran taktığımız zaman 275 liraya bize mal oluyor. Şöyle bir Vestel var. Bunun tam olarak modelini ben de bilemedim ama 50-20 diye düşündüm. Sadece bataryasının kopuk olduğunu söylediler. Buna batarya isteyeceğim. Takıp bakacağız, çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Daha önce bataryası değişmiş. Bu Vestel'i de 40 liraya aldık. Bataryasının kopma sebebi bataryanın altına kasaya bantla yapıştırılmaması. Çift taraflı bantla eğer yapıştırılsaydı daha önce değiştirildiğinde batarya fleksi anakarttan ayrılıp kopmayacaktı. Bunun sadece bataryasının bozuk olduğu söylendi. Buna bir batarya sipariş edeceğiz. Bir deneyeceğiz sonra.
Bir sonraki cihazımız J5 Pro. Diğeri J3 Pro'ydu. Bunun da ekranı kırık olduğu söylendi sadece. Görüyorsunuz ekran ayrı bu şekilde. Ekran kopmuş. Buna da bir ekran alıp deneyeceğim. Olur mu olmaz bilmiyorum. Bunun ekranı kaç para bir bakayım hemen. Yan sanayisi 250-260 lira civarında. Orijinalde 420-430 lira civarında. Bir sonraki cihazım S6. Samsung Galaxy S6. Bunu 50 lira saydım. 50 lira saymamın sebebi ekranı kırık. Bunun ekranı çok maliyetli. Maliyetini bayağı yüksek söyleyeyim size şimdi. 600-650 lira civarında ekran maliyeti var. Zaten bu cihaz yurt dışıymış aynı zamanda. Açık açık söylediler. Bu cihaz kayıtsız bir cihaz. Daha önceden vidalarını falan da sökmüşler. Herhalde içinden bir malzeme almak için açtılar. Bunu almamın nedeni kameraları ve arka kapağı sağlam, kasası da çok diri. Bunu elimdeki başka bir hurdayla değiştirebilirim. Her şeyi sağlam. Alt şarj bordu, kameraları, şarj giriş yerleri, her şeyi sağlam. Her şeyi kullanabiliriz bu cihazın üstünde. Şebeke kablosunu sökmüşler cihazın içinden. Sanırım bulamadılar, oradan sökmüşler. Neticede bu cihazı kayıt ettirip yapmayacağız. Sadece bu cihazın parçalarını kullanacağız. Samsung S6'nı. Bir sonraki cihazımız A7 2016. Bunun da ekranın kırık olduğunu söylediler. Zaten ekran yok üstünde. Aldığım arkadaşla sürekli ticaret yapıyoruz. Bu tür cihazları alıyorum denk geldi mi. Bazen cihazları kendisi için bana tamir ettiriyor. Bazen de bana satıyor. Bana tamir ettirip kendisi onları cep telefonculara satıyor muhtemelen. Ya da kendi dükkanında satıyor. Bunun da vidaları eksik görüyorsunuz. Daha önce değiştirilmiş ekranı ya da başka bir şey için açıldı. Bunu da 75 lira saydım. Çalışmazsa bile ekran takınca en kötü kamerası, arka kapağı, kasası çok güzel. İçindeki ekipmanları, boardları kullanabiliriz bazı yerlerini. A7 2016 çok eski bir telefon değil, hala güncel bir telefon. Cep telefoncuya gittiğiniz zaman bunu satın almak için 400 lira ile 800 lira arası bir rakam söylerler. Uygun bir telefon. 16 GB hafızası, 3 GB RAM'i var bu telefonun. Bir sonraki telefonumuz General Mobile Discovery. Bu Discovery 20 liraya aldım. Bilmiyorum ne durumda. Bir batarya takıp deneyeyim. Dolu batarya taktım. Herhangi bir hayat belirtisi yok. Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Amper de çekmiyor. Discovery'lerde şarj yeri kronik arızalar içindedir. Çok bozulur. Bunu da al dedi. Bunu da aldım ben de fiyatı düzlemek için. Alt şarj board'u var. Bataryası, kamerası falan kullanılabilir belki bir yerde bir gün. Son telefonumuz iPhone 4. Etkinleştirme hatası veriyor bu cihaz.
Açılıyor sağlam ama etkinleştirme hatasında kalıyor. Buna 25 lira verdim. 505 lira tuttu tüm cihazlar. 500 liraya düzledik sonra. İndirim yaptı bana 5 lira. iPhone 4'ün arka kapağı da kırık. Bu telefonla WhatsApp'a falan da giremezsiniz. Instagram, Facebook çalıştırmıyor. Sadece mobilden Facebook'a girebilirsiniz. WhatsApp çalıştıranlar varmış ama nasıl oluyor ben bilmiyorum. Bunlar artık güncelleme almıyor. Etkinleştirme hatasını belki hobi olarak yaparız. Belki buraya koyarız. Bilmiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum bu iPhone 4'le açıkçası. Aldım. Bir şey yaparız belki. Bakın etkileştirme hatası veriyor gördüğünüz gibi. Yapabilirsek yapacağız. Çok güncel bir telefon değil. Birçok özelliği de çalışmayacak. Ekranı sağlam. Ekranını belki bir yerde kullanırız ya da bir şey yaparız telefonla belki. Tekrardan sıralarsak bu 25 fakat 5 lira indirim yaptığı için bu 20 liraya gelmiş oldu. 20 liraya Discovery aldım. 75 liraya J5 Pro aldım. A7 2016 75 lira. 50 liraya S6. 40 liraya Vestel 5020. J3 Pro 75 lira. İkisi fix olacak zaten. iPhone 6 50 lira. iPhone 6'dan umudum pek yok ama yamuk deneyeceğiz. 50 liraya verdim. Niye verdim? Home tuşu, arka kamerası var. Bir takım yan ses tuşları var. Hoparlörleri var. Kasa ekran deneyeceğiz. Olacağını sanmıyorum ama. iPhone 5s 50 liraya aldım. 40 liraya da LG Q6 aldım. Bunun da ekranı değiştirme olur muhtemelen. Cihazlar bunlar. İyi bir alışveriş oldu bence. 10 cihaz 500 lira. Tanesi 50 liraya geldi. 10 tane hurda cihaz bunlar. 10 tane hurda cihaz 500 lira. Bu video bu kadar. Bir de bir sonraki videoda bu cihazların bazılarını tamir edeceğiz. Bazılarının olacak, bazıları olmayacak büyük ihtimalle. Olmayanları hurdaya ayıracağız. Bir sonraki tamirlerde yedek malzemelerini kullanmak için. Bu video bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Aklınızda herhangi bir soru işareti kaldıysa, anlatamadığım bir nokta varsa lütfen yorum kısmından bunu yazın. En kısa sürede inanın cevap vereceğim. Ve görmek istediğiniz bir ekran sökümü, bir telefon, bir batarya değişimi, bir marka, bir model varsa bunu da lütfen yorum bölümünden belirtin. Onu da en kısa sürede videosunu çekerim. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.